Hadi anne, nerede kaldın? Geldim, geldim. Nerede kardeşin? Bilmiyorum anneciğim. Minik. Geliyorum. Ah. Bu kadar süslenmene gerek yoktu. Ben bile bu kadar süslü değilim. Boş ver çocuğu. Bak, bence buraya gelmemiz hiç doğru değil. Mezarlıkların bir hikayesi de vardır. Ben vallahi çok korkuyorum. Cesur olamam. İyi günler. Bizi yalnız bırakamazsın. Minik, buraya gelir misin? Ya ne var ya, ben korkarım diyorum. Buranın da hikayesi var diyorum. Bir şey olacak şimdi hepimize. Olmayacak. Ya da korkacaksan git hadi. Hele şükür. Çok korkuyorum. Bence siz de gidin. Size bir şey olmasın. Sizi çok seviyorum. Ben de seni seviyorum ama korkmuyoruz biz. Evet, biz korkmayız. Her neyse. Melek teyzenin mezarlığı hangisi? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Eh, buldum bu. Ah. Pardon. Bir dakika, ne oluyor? Aa! Ay! Aa! Aa, bu da kim? Ay, ben nereden bileyim? Git başımdan! Aa! Nereye gitti şimdi bu? Bilmiyorum, ortadan kayboldu. Ben korkmaya başladım. Aa! Ben de. Aa! Çıldırdım ben, çıldırdım. Hadi gidelim. Aa! Aa! Ne oluyor be? Ne bileyim ben. Aa! Ay, ben de çıkamıyorum. Sanki elektrik telleri var. Elektrik çarpıyor ve geri gidiyoruz. Hayır, bence görünmez bir kalkan var. Ona değdiğimizde geriye doğru gidiyoruz. <laughs> Yine o gelecek şimdi.
Kaplana benziyordu. Gördün mü? Evet, kaplana benziyordu. Şu anda arkamızda. Ne diyorsun? Arkamızda. Duyamadım. Arkana bak. Aa! Gel gel buraya gel. Anneciğim. Bir gün siz de böyle mezarlıklarda olacaksınız. Ha ha ha.